Güne Gaziantep'te başladık. Sabah ilk beyran çorbamızı içtikten sonra vakti değerlendirmek için Zeugma Antik Mozaik Müzesi'ne geldik. İlk Antep'te yapılması gereken şeyler hep yemek olarak düşünülür ama yemeğin dışındaki yapacağımız şeylerden ilk olarak bunu da karar kıldık. Zeugma Mozaik Müzesi'ni anlatmaya gerek duymuyorum. Zaten Gaziantep'e geldiğinizde yapacağınız en önemli şeylerden biri olduğunu söyleyebilirim. Buradan biraz görseller ve video paylaşarak sizi bilgilendirmiş olabiliriz.
Yer mozaikleri, sütunlar.
Oturan erkek heykeli Roma döneminden. Zeugma'daki yöneticilerin villalarının zeminlerini ve tavanlarını süsleyen mozaikler bunlar. %80 oranında başarıyla günümüze kadar gelmiş. Çok fazla eksikleri yok.
Geri kalanını gelip de siz görün, değil mi?
Tabii ki.